Arkadaşlar herkese merhabalar.
Kuzen eskileri hatırlamak kolay.
Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl?
Unutmak zor.
Cyclops'a güzel bir maç diliyorum.
<laughs>
Vay sustu bu gece karardı yine ay mı diyorsun?
Bakalım.
Güzel. Bu kostüm çoğu benden sana.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam muhterem bir kardeşim, nasılsın?
Aleykümselam.
İyiyim çok şükür. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Allah hamdolsun ki bugün de iyiyiz kral. Yüce Rabbime binlerce şükürler olsun ki bugünlerde bizi göstermeyi nasip eyledi.
Aa, çok şükür. Amin amin. <laughs> Böyle muhterem güzel kardeşlerim var ya. Arkadaşlar kayıttayım. Bilginiz olsun. Sesleriniz de kaydediliyor.
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir.
Merhaba.
Sıkıntı yok.
Merhaba.
Ünlü mü oluyor?
<laughs>
TikTok camiası bizi tanıyacak mı kral?
YouTube. Evet tabii shorts da üretirim TikTok, Instagram.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ne olur geri dön.
Kaç kaç.
Aa, çaldım mı? Oy, çaldım gençler. Ben ünlü mü oldum yoksa kral?
<laughs> Olacağız inşallah. <laughs>
Vay be. Uy beyler X-Borg'u kestim lan Argus'ta dakika 1'de. Oğlum dakika 1'de X-Borg'u kestim. Kral bilgisayardan mı oyunun? Klavye sesi geliyor.
Evet bilgisayardan oynuyorum.
Tık tık.
Bakayım birazdan mikrofonu geri çekeyim.
Anladım.
Kral biz de daha kaligrafla oynuyoruz ya.
Allah.
Oğlum.
Telefondan daha kolay bu oyun ya.
Ya ben şimdi video çektiğim için bilgisayardan oynuyorum. Bir de çok net yüklemeye çalışıyorum.
Oğlum bu bana taktılar.
4K yüklüyorum.
Da bereket.
Ne yapıyorsun?
Hatta bana taktılar ya bunlar. Sarmıyorlar beni. Yardım istiyorum. Help me please.
Hı. Siktir hadi ya.
Geliyorum. Orada olacağım.
Hiç tek gözlü bir görmedin mi?
Gençler şu an Mister adlı şahıs yani benim redimi darlamakla mükellef.
Artık ya. Amına koyayım 4 level olamadım bir türlü. Sıkıntı.
Minotaur adlı şahıs benim redimi darlamakla mükellef arkadaşlar. Help me please demekteyim. Help me please. Bloom'la gidiyorlar.
Minotaur. Vay kuzen. Kuzen boğalarla mı savaşıyorsun?
Ya Allah aşkına bizim support'a bak.
Benim gözlerim.
Amına koyayım bizim support nerede ya?
Vay kuzen Blue'yu mu çaldırdın?
Ulan lavuk geldi baksana.
Allah.
Amına koyayım yok ulan vallahi bile yok. Heh.
Kuzen yok valla. Seni valla tavuk ettiler.
Amına koyayım çok kötü vallahi bile çok kötü bizim. Lavuk Minotaur kafamı darlıyor kuzen benim redden buff'tan çıkmıyor.
Kuzen küs.
Bizim lavuk da çok garip oynuyor support'u.
Ama oğlum sıkıntı yok.
CYC bu support senin premi. Laf etme kral ona göre.
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler.
Ha, yok yok. <laughs> Devam.
Vay.
Yabancıysa istediğimizi diyebiliyoruz güzel.
Ya, tanıdık değil.
Oğlum ya ne alaka?
Bakayım.
Hey, ben buradayım koca bebek.
Beyler bu adamlar buradalar ya. Ne yapacağız? Gank atıp duruyorlar bana. Ben ne yaptım bunlara oğlum?
Evet, Cyclops bir gök bilimcidir.
Sen lavuklar atar ya.
Sen gelme zaten. Sen anca kendi ormanını kes takıl sonra.
Seni ben özledim. Gözümden düştü gözlerin mi diyor?
Ya git başına.
Yukarı geliyor.
Yalan çıktı tüm sözlerin mi diyor?
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir.
Vallahi. Oğlum aramayın ya beni amın yeter. Salak Feridun gene arıyor, açmayacağım.
Gözümden çıktığı gözleri. Yalan çıktı tüm sözlerin. Bebeğim seni ben özledim. Ya dedim yapalım bir tatil. Barcelona ya da Madrid. Hayat bize olamadı adil. Buna çektiğim acılar dahil. Hey. Oy ne güzel çıktım lan oğlum oradan.
Ay.
Kaçamazsın.
Eskiden hiç güzel değildi şartlar. Kuzen Bloom'a gelsene.
Nasıl geleyim adamla savaşıyorum.
Çarpılmak ya. Çarpılmak sıkıntılı bir deplasman.
Nerede hareket,
Neyse salla Blue'yu.
Adamla savaşıyorum, gelemem.
orada bereket.
Gözümden düştü gözleri.
Kuzen sen bana Kuzen tahmini bana ne zaman gank atıyorsun?
Oğlum sana nasıl gank atayım? Neyle atmam planlıyorum? 1v1'de ölüyorsun. Lavuk bak 3 kişi benim Blue'da bak. 3 kişi benim Blue'yu alıyor. Ben şimdi ne yapayım bak. Görüyor musun?
Oğlum nerede birebir de ölüyorum? Kestim ya adamı.
Bak.
Ben sadece Lavuk.
Kuzen onu diyorum. Lavuklar 3 kişi benim buff'ı darlıyor. Ben ne yapayım oraya?
İyi tamam, şu an Angela yanımda. Base'leşiyorum. Kanka Angela base atıyorum. Maç sonu ekleyeceğim. Sevgili yapacağım.
<laughs>
Pis amellerim var şu an. Ne yapacağım?
Sen bu da öldü.
Kuzen Allah çarpsın biz böyle değişik değişik konuşuyoruz da TikTok miktar düşüyoruz. Millet bize dalga geçecek amına geberiyor.
Bak kim bize dalga geçebilir ama.
Kim geçebilir ya?
Kim oğlum onlar?
Makara tukara yapıyoruz ne güzel.
Kuzen bu şey oğlum bu şey oğlum bu amına koyayım şu yeni eklenen rüzgar şeyi ne kadar kötü. Adamı 10 saniye önce öldürdüm, lane'e geri döndü ya.
Gözlü bir yakışıklı görmedin mi?
Kuzen desteği yaz hemen kaldırsınlar.
Lavu Allah çarpsın gitsin oğlum, ne saçma bir şey. Adamı kesiyorum geri geliyor zırt pırt. Ölüyor geri diriliyor.
Aa, aldı beni.
Barışı var sanki pezevengin.
Gençler yani güzel bir link oynamayı talep ediyorum ama maalesef ki Blue'umu alamıyorum.
Evet, Blue aldıralım.
Ve bunun için çok stresli olduğumu dile getiriyorum size. Gerçekten aldıracağım mı kral?
Kırıl.
Bak sen Allah aşkına bak. Karşı Mino'ya bak bizim support'a bak. Bak alakasız. Vallahi bile bak bak. Bak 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 lavuk baksana bak
Elemanı gene kestim beyler
Beni aldı.
kral.
Argus'ta.
Diyorum ben lavuk bizden önce kaçıyor.
Elemanı elemanı gene kestim beyler, sıkıntı yok.
Kanka çık oradan gel bak. Vallahi bak yeniliyoruz bak. Ben bana blue aldırmıyor lavuklar.
Oğlum bekle şu kuleyi alayım artık fight'lara geleceğim ya. Koridoru kazandım zaten. Tokatladım elemanı. Ya oğlum Argus'ta fight'ta ne yapacağım ki? Ulti basar hasar tanklarım.
Turtle gidiyor gibi ya. Turtle'ı bir çalayım mı? Ne diyorsunuz? Allah yetişemedik.
Bu niye bana ulti attı ya? Neyse saldırayım hadi.
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimi belirler.
Tam flash'ı yok. Flash'ı yok. Çakı'nın flash'ını aldım. Kral vur ona. Kes onu. Tamam. Çakı burada.
Kaçtı.
Öldü mü? Başaramadık mı? Lemort benim Blue Red'i almış.
Aldım.
Geldim dur. Girelim bu Change'e kule altı ya.
Geliyorum. O arkamdan geliyor midden.
Tam sorun yok. Ben kestim zaten. Argus'un şu olayı güzel ya. İstediğim adama kule altı girebiliyorum rahat.
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir.
Yukarı doğru geliyor biri.
Ha,
Blue'yu bir daha alayım ya.
burayı.
<clears throat>
Aa, öldü bu. Bunu koruyabilir miyim? Hadi bakalım
Ya bırak
Şu orta
kesebilir miyim
ölsün ya
kuleyi alayım.
bunları?
bırak.
<clears throat>
Bırak ölsün. Ben şu Leslie'yi çıkarmaya çalışacağım mı?
Angela kral. Ultim yok. Oynayamam.
Bir tık sıkıntı Leslie.
Angela değişmiş lan. Ultisi 10 saniye falan. Zırt pırt. Normal LoL'deki Yuumi gibi. Kır bunun kalkanı.
Oğlum Allah aşkına Beyat'ı izleyin bak.
Allah patlayacak.
Lavuğa gank atıyorum bak. Allah aşkına Beyat'ı izleyin bak.
Xbox kötü oynuyor lan.
Lavuğa gank attım adam benim arkamda. Ya bu kadar mal bir ADC olmaz ya.
Hem de bayağı kötü oynuyor eleman.
0-5 amına koyayım.
Allah Allah.
Aga lane değişsene şu çocukla.
Arkadaşı gelmiş beyler yaptık.
Lane değiştir şu çocukla.
Oo yaptık.
Vallahi billahi bak sıkıntı.
Yaptık.
Şey güçlü ya Leomord güçlü iyi vuruyor baksana.
Evet.
Lane değiştirsenize şimdi.
İyi vuruyor.
Argus sen Rabe sen aşağı geç. Bak o Leslie çok kasmaya başladı. Flash'ını milash'ını atıyor ama kesemiyoruz la bu. Tavuk pası ölüyor ama. Ulan kodunu fare. Sen hayatında kaç defa çarp attın lan?
Gözlü bir yakışıklı görmedin mi?
Lemort kavatıyor seni.
Mineyak gel. Kestin mi onu ne yaptın?
Tamam öldü oğlum öldü.
Sen ona Fox'a ben Leomord'u tutuyorum. Tam bu öldü. Vur buna da.
Tamam bu da öldü. Bu da öldü bak. Kendini ne
Sana doğru, size doğru
Tamam.
zannediyor acaba ya?
Leslie geliyor.
Hiç sıkıntı yok. Bastım ultiyi. Tanklıyorum. Allah
Bayağı da kasıyor
Ah
ya o.
ya.
yetişemedim.
Ya
Ay oğlum Minotaur tak tak 5 defa hayvan. Oğlum kral olmuş çocuk. Baksana parmağı. 6 tane parmağı. Bizim lavuk 05. Prox Pro 838. Nick'e baksana bak. Allah aşkına oynadı oyuna bak. <laughs> Ya vallahi billahi ya.
Frog bro.
Çocuğun oynadığı oyuna bak.
Frog bro ne şimdi? Kurbağa. Frog bro ne şimdi oğlum? Kurbağa kanka falan mı? İsme bak adamın.
Kurbağacık.
Boş ver oğlum işte takılıyor adam.
Kayı izliyor ya. Vallahi Mr.
Ya
Kayı.
Orada bereket.
Bak ölüyorum. Vallahi ölüyorum bak. Baba. Vallahi. Kanka hiçbir şey yok. Güzel. Tam keseriz. Keseriz bunları.
Keseriz keseriz keseriz. Çok az kaldı.
Bak Minyon'a baksana Allah aşkına. Minyon'a böyle ya. 5 tane ulti basıyor. Allah aşkına çocuk var. Tok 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 5 tane yere savrutturuyor ya.
sen. Aha. Ay kaçtı mı?
Lan orada ya.
<laughs> Vallahi kaçtı.
Aa şimdi vallahi billahi. Dön kesersin, dön kesersin.
Vallahi kaçtı.
Dön kes, dön kes, dön kes.
Hadi ya gidemiyorum.
Azıcık daha kovalasa orada change aç gözlük yapsa yakalar keserdim.
Baksana lavuklar bak adamların bak XP'si bile benim buff'ı darlıyor.
Benim
Bak <laughs> bizim çocuğa bak. Hala orman diyor. Adamın umurunda değil bak.
<laughs>
Ben vallahi split atıyorum gençler. Biraz şey yapacağım. Lane'leri iteyim. Altı üstü. Takılırız biraz.
Tam yap.
Ormanda da
Barcelona takım defans yapıyor mu diyorsun?
Valla.
Lord'a girebilirler.
Gitsinler kral, yapacak bir şey yok.
Aynen al.
Sağlık olsun. Bizim
Boş ver.
Geldi.
onlara şeyimiz olsun. Bağış, bağış. O bağış.
Hareketleri bana büyü gücü verir.
Tamam sen aşağıdan devam et. Hepsi yukarıda zaten.
Mal gelecekler o şimdi. Bana Lesliat'ta dönmüştür bile. Lord'da, aa Lord'dalarmış lan tamam.
Lord'dalar lord'dalar.
Ben neden dönmedi?
Devam et sen. Şimdi Leomord yakın.
Bak Angela malı bana girmemesi lazım.
Gezegen etkili.
Lord'u aldılar.
Şu an Leomord senin Blue'da.
Lemort bana gelsin, ben zaten kaçarım Lemort'tan. Lemort basit çağır. Bak. Çocuk baksana tutturamıyor bile bak.
Oğlum bu niye?
Vallahi tutturamıyor çocuk.
Neyse Angela'nın ultisi zaten 10 saniye bir şey. Boşa atsa da önemli değil.
Bak.
Çıktın mı?
He, oğlum diyorum mal oğlum bunlar. Vallahi biliyorum mal.
Allah şuna vurayım.
Lemort'un ultisi yok, oynarız ha.
Çıkak çıkak. Çıkak Lord geliyor.
Oğlum saldırsana kanka, hiçbir şeyleri yok lavukların bak. Orada şey yokken oynamamız lazım.
İyi tamam ya girdim gel. Gel gel girdim.
Bu sen nereye giriyorsun? Çok garip bak. Alakasız yerlerde saldırıyor bak. Orada minotorları yok. Tak diye girecektik, toplayacaktık lavukları. Tamam ben Lord'u tuttum.
Kritik bitsin ya. Bir tane can çalma azaltma almam lazım.
Neyse Blue'yu aldık.
Rahat ya tutarız. Ya oyun uzasın biz zaten yeneriz oğlum. Onları toplarsın ya.
Tam kesin bunları.
Tamam hepsini toplarsın. Geliyorum şimdi X-Borg'a.
Tamam öldü öldü öldü. Buna koydum.
Gel gel X-Borg'a da oynayak mı?
Oyna oğlum işte. Geliyorum ben oraya. Rahatta kal. Fırtına geldim ya.
Tamam ya. Kıramadım kalkanını malın. Gel gel kalkanı yok.
Geldim.
Evet, Cyclops.
Vay. Tamam.
Oy Minotaur çok güzel oynuyor ya. Joja baksana birader. Allah aşkına. Oğlum hadi. Ya o Angela nerede? Kime ulti atmış Angela ya? Kanka dön kes, ne yapıyorsun oğlum? Vur şuna. Vur biraz. Vur vur.
Yok ya nasıl keseyim oğlum? Minotaur çok iyi topluyor ya.
Lava baksana öldü. Bak bak. Feyanur. Bak, bak. Neyse bir milyon önde. Güzel bir milyon öyle bitmez. Aşağı ittirmiyorlar bak mallar. Ha yeni ittiriyorlar. Tutar gibiyiz ya. Tamam milyon öldü. Mit gitmez. Aşağıdan milyonları tuttuğumuz zaman zaten doyuyor bizimkiler. Tamam ya. Toparlarız. Bir ulti açacak var ya, bir zor bir şey değil ya. Vallahi bir ulti açacak.
Heh, şu ya. Gençler ölüyorum, yardım.
Geldik geldik.
Adamsın gençler. Ya şu flash yok aslında var ya, şuna bir kafasına patlayacağım da Minotaur salak bir zıplıyor kafama. Pek bir şey yapamıyorum çocuğa. Neyse ben sprint açacağım ya. Kendime çekeceğim biraz. Lord var zaten. Lord'a dönerler. Link yapma bence.
Allah.
Harbi mi? Zeki dostum diyor ama yapmayacakmış. Neden?
Vay kuzen.
Bakalım, Emre bak bakalım.
Kuzen adam split atmana kuruldu. Ay yakaladım Leslie'yi. Oy çok iyi, bunu da keserim.
Çok iyi.
Tamam bunun fiskesini de aldık çıkak. Benim ultim tamam benim ulti de 10 saniye sonra geliyor.
Çıkma oyna, çıkma oyna, çıkma oyna. Lord Lord Lord. Lord gir, Lord Lord Lord, direkt Lord başla.
Ya şu Atlantik bir bitse.
Tamam Lemort bende. Lemort bende, direkt Lord başla.
Arkadan geliyorlar midden.
Hepsi buradalar ya. Bak X-Borg bizi tutuyor kanka. Senin yanına gelemiyoruz şu an he.
Evet.
Öleceksin orada.
Tamam çıkarttım. Tamam çevreyi çıkarttım. Of çok güzel çıktım be.
Kaçtın mı? Tamam. Baba hasar ya amına koyayım ya. Nasıl bir can yenileme bu? Allah belanı versin. Bu ne ya? Ben çok can yeniliyor. Leomord da off'tan kasmış.
Kanka hiçbir tane şeyimiz yok ki. Yakma sopası yok hiçbir takım. Hiç kimsede yakma sopası yok. Bir yakma sopası lazım oğlum takıma.
Allah baksana hiç can çalma azaltmamız yok.
Tamam.
Çok can yeniliyor Leomord. Oğlum şarjım bitti. Telefon kapanacak. Maçı bitirek hızlı. Ya da yeniliyorsak yenilek. Onun fiskesi yok ya. Varmış.
Tak tak şarja tak.
Kanka bayağı da yokmuş ha. Amına vallahi ben vereceğim spoiler sikeyim amına koyayım.
Varmış kuzen. Oğlum ne bileyim dönmüş işte ya. Ben adama girdiğimde yoktu.
Yarram sen adama ne zaman girdin amına koyayım? Tamam bak o mal satıyor bak. Lord direkt Lord'a gir. Çarpları yok, çalarsınız her türlü. Abi bak onun hiçbir şey yok, gir. Onu tuttuğun anda bitirirsin. Tut kanka. Arkasına geç. Onlar ikinci yeteneğini açacak. Lord Lord Lord. Lord'u çalarsın sen.
Veya toplanın.
Ultim var değil mi? Ultim var. Tamam oğlum ultim var. Kanka Lord'a vur. Lord saldı onlar. Bak Lord alıyor çocuk.
Ben tutuyorum.
Adam işte bu ya.
Ay çaldım.
İşte bu kuzen ya. Sana bunu bahsediyorum.
Çok iyi.
Tamam sattım Angela'yı çıkıyorum. Ultim yok. Kuzen iyi lan. Oğlum Allama çeviriyor. Tamam.
Bak midi reple geç.
O change'i yakalayayım var ya öldürürüm he.
Başladılar.
Q ile bir tutsam ölür. Bakacağız. Kuzen hakkım olan lordu aldım. Ulan Allama ne art maç ölüyorum.
Lord'u takip et.
<laughs>
Eline sağlık.
Tamam yakaladım Change'i. Fiskesi tamam aldım fiskesini gene Change'in. 120 saniye tuttuğum gibi ölecek. Ananı avradını, ananı avradını. Bu ne oğlum?
Kanka aşağı ittirsenize bak Xbox'lar yok oynarız.
Bir kule yıktı.
Tamam ölmem burada. Amına koyayım bu ne oğlum yardım. Help me. Oğlum Minotaur onun Minotaur 3 3K vurmuş. Kes o Mino'yu adamsın MCYC.
Eyvallah.
Süper. Tamam.
Bana geldi. Ulti attım.
Tamam tamam. Ha, bitti bitti bitti. O Lord yürüyor bak.
Aldık aldık.
Vur buna vur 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 vur.
Lord yürüyor. Arkadan desteği kapat. Tamam bitti maç. Aa, bu kadar işte.
Keseriz ya. Abi öl artık ya.
Yendik.
Amına koyayım öl ya.
Yendik yendik.
Tamam o da gitti.
Hadi siz bitirin. Gidin bitirin. Tertemiz bir.
Hadi takılma takılma.
Beyat'ın kuleye bir tane bak. Beyat var ya bir kuleye vursa bitecek direkt bak.
Bitti bitti kule.
İki tanesi pompalıyla bir tane vursa bitecek.
Kuleye vur.
Bak.
Tuttular.
Çocuk vuramıyor ama. Vallahi yapamıyor ya. Abi mid aç bari. Çık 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 çık. Kral çık sakın ölme. Vallahi direkt biter.
Çıkıyorum çıkıyorum kaçıyorum.
Sen Red'i al ha. Rafet El Chapo.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Öldü. Çok iyi be. Of çok güzel be.
2'de 2.
Tamam.
Geliyorum geliyorum kaçıyor. Kaçma. Okey.
Değiştirseydim var ya. Ama zırlamaya başladı. Zırlamaya başladı çocuk.
<laughs> Yukarıdan gönderiyorum ben. Çok iyi.
Kanka vurdum hasarı görüyor musun?
Çok iyi. <laughs> Vallahi eline sağlık. Çok güzel maç oldu.